Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars karakterlerinden Jessie'yi çizeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başlayalım. Kağıdımızın üst tarafından bakın şöyle şapkasının üstünü yaparak başlıyoruz. Şöyle aşağıya doğru uzunca bir eğri çizelim. Bu eğrinin hemen sol tarafına şapkanın uç tarafında bulunan kulağa benzeyen şeklimizi yapalım. Şu şekilde. Sonrasında tam bu şapkanın uç tarafında iki tane yaprak bulunuyor arkadaşlar. Şu birincisi olsun. Bunun hemen yan tarafında da ikincisini yapıp aynı noktayla birleştirelim. Sonrasında bakın şu iki tarafından da birer tane çizgi bulunuyor. Onu da bırakalım. Bunun hemen sol tarafına da şapkanın üstündeki bulunan o kopça kısmı çizdikten sonra hemen bunun altına şapkasının üzerinde bulunan o göz kısmını yapalım. Şöyle bir eğri yaptıktan sonra bunu bakın şöyle yukarıya doğru alıp tekrardan uzatalım. Ve bakın şu noktadan gelip ileriden döndürüp alt tarafta bu noktaları tekrardan birleştirelim. Tam bakın şuraya ilk gözümüzü yaptıktan sonra tam bakın şuraya da ikinci uzun gözümüzü yapıp bırakalım. Tam bu ortaya şöyle tontik basık bir tane burun yaptıktan sonra bu burnun altından bakın şöyle bir çizgi çekelim. Bunu sağa ve sola doğru şu şekilde uzatalım arkadaşlar. Şimdi artık bu şapkanın alt kısmını yapabiliriz. Şöyle bir çizgi çektikten sonra bunu bakın şöyle sol tarafa doğru güzelce uzatıp tam şu noktaya kadar çekelim. Bu noktada arkadaşlar şurada şapkasının arka tarafında bulunan o değişik bir kısım var. Onu yapacağız. Şöyle bir dikdörtgen yapalım. Bu dikdörtgenin üstünden ve altından kısa birer tane çizgi çektikten sonra bunu dış tarafa doğru uzatıp tam şu noktadan tekrardan geldiği noktayla birleştirelim arkadaşlar. Tam bakın şu kısmına da bir tane aynı uzunlukta dikdörtgen yaptıktan sonra şu arka kısmını şu şekilde uzatıp şapkamızın alt tarafıyla birleştirelim. Şimdi bakın şu şapkanın uç tarafını şu şekilde uzatalım arkadaşlar. Uzattığımız bu çizgiyi iç tarafa doğru bakın şöyle uzunca bir çizgiyle bağladıktan sonra bunun hemen üstünden kendisine paralel bir tane daha çizgi konduralım.
Şimdi bu noktada Jessie'nin gözlerini yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle hemen ilk noktaya ilk gözümüzü kondurup bunun ortasına şöyle uzunca göz bebeğimizi konduralım. Bunun hemen şöyle sağ tarafına şöyle yukarıdan aşağıya doğru kirpik kısmını yapalım. Diğer gözümüze geçebiliriz. Bakın bu biraz daha böyle büyük olacak yan taraftan bakıldığı için. Bu şekilde çizdikten sonra ortasına yine göz bebeğimizi ekleyelim. Ve sonrasında da şu yukarıdan arta kalan kısımda kirpik kısmının olduğu kısmı ekleyelim arkadaşlar. Artık bu noktada şöyle belli belirsiz küçük bir tane burnu var. Onu yapalım. Ve şöyle hafif gülümseyen bir ağız konduralım arkadaşlar. Saçının diğer noktasını ekleyelim arkadaşlar. Ve ortasına şöyle bir çizgi konduralım. Sonrasında tam bunun arka tarafına da şöyle büyük bir kulak ekleyip şu şekilde kulak içi çizgilerini de ekleyelim. Buradan hemen kulağımızın olduğu yerden başlayıp alt tarafa doğru gelen çene çizgisini şu noktaya kadar çekip buradan bakın arkadaşlar şöyle saç çizgisini yapacağız. Şu şekilde bir eğri yaptıktan sonra bu eğrinin uç tarafına da bir tane yuvarlak kondurup sonrasında bunun alt tarafına da bakın şöyle bir, şöyle iki tane eğri çizelim. Bu eğrileri bakın şöyle iç tarafa doğru kıvırıp bu kıvırdığımız kısımları şöyle iç tarafa doğru birazcık bükelim arkadaşlar. Sonra bir kıvrım daha ekleyelim. Yüzünün sağ tarafını da şu şekilde indirip şu noktada durduralım. Burada elinde tüfeği bulunuyor. Onu yaptıktan sonra yüzünü yapacağız. Hemen tüfeğe başlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane büyük C harfi yapıyoruz arkadaşlar. Şu noktaya kadar. Bunun hemen üstüne bir C harfi daha konduruyoruz. Çok böyle nizami olmasına gerek yok arkadaşlar. Şimdi bu ilk yaptığımız C'yi bakın şöyle iç tarafa doğru uzatalım. İkinci yaptığımız C'yi de yine iç tarafa doğru şu şekilde uzatalım. Sonrasında şu iki tane noktayı da birleştirelim arkadaşlar. Şimdi yaptığımız bu namlu kısmını yüzümüze doğru uzatıp şu noktaya kadar çekelim. Alt tarafından da bakın yine şöyle alıp uzatıp yine yüzümüzün olduğu şu noktaya kadar çekip birleştirelim arkadaşlar. Şimdi burada namlusunun üstünde bulunan o çizgileri yapalım. Şöyle gayri nizami çizgileri eklemiş olalım.
Tam bakın şu noktaya bir tane ufak daire kondurduktan sonra bu dairenin her iki ucundan da tüfeğimize birer tane bağlantı yapıp tam bunun üst noktasına da bir tane yaprak konduralım arkadaşlar. Artık tüfeğin bu dip bağlantı noktasını da bakın şöyle uzatıp şu noktaya kadar çekebiliriz. Bu noktada tüfeğin alt tarafında Jessie'nin eli bulunuyor arkadaşlar. Elini yapacağız. Bakın şöyle genişçe bir eğri yapalım başta. Sonrasında buraya hemen parmaklarımızı kondurmaya başlayalım. Sanki tüfeği alttan tutuyormuş gibi bir görüntü vereceğiz arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz eli de 3 noktadan tüfeğe güzel bir şekilde bağlayalım. Şurada tetik kısmı olacak. Şurada da diğer kısmını ekleyelim. Şimdi tam bu noktada diğer elini yapıp artık ondan sonra vücudumuzun geri kalan kısmına başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir eğri yapalım. Buradan hemen ilk parmağımızı kondurup ikinci parmağımıza geçelim. Üçüncüyü yapalım. Ve dördüncü ufak parmakla beraber bileğimizle beraber alt tarafı birleştirelim arkadaşlar. Artık burada tüfeğin şu bağlantı noktalarını ekleyebiliriz. Şu iki noktadan tüfeğe bağlantı yapalım. Sonrasında şu alt taraftan diğer elimizin bilek kısmını yapalım. Tam bu noktada şu boynundaki papyon kısmını yapabiliriz. Şöyle bir eğri yapalım. Sonrasında tam şu çene noktasından gelen ikinci geniş eğriyi ekleyelim arkadaşlar. Burada artık dirsek kısmını yapabiliriz. Bakın şöyle bir eğri yaptık. Buradan da bakın şöyle bir eğri yaptıktan sonra bu eğriyi yukarıdan yine bir eğriyle birleştirelim. Sonrasında tam bu papyonun olduğu yerden gelen omuz noktasıyla kolumuzun olduğu yeri birleştirelim. Bu omuzun da üstünde yine bir tane yaprak bulunuyor. Onu kondurup şu arka tarafta arkasından görünen çantanın izinin olduğu yere koyalım. Şimdi artık bu noktadan bel çizgimizi yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle genişçe bir eğri yapıp aşağı kadar çekelim. Bu taraftan da arkadaşlar bakın şöyle bir yuvarlak yaptıktan sonra o kemer kısmındaki papatyaları yapacağız. Şu papatyanın ilk yaprağı olsun. Her birinde 4 yapraklı papatya bulunuyor. İki tane böyle kemerinde papatyası var. Bu birincisi. Hemen şuraya ikincisini de yapalım. Şu ikinci yaprak, şu 3 ve bu dördüncü. Tam bunun ortasından geçen kemer çizgisini güzel bir şekilde ekleyelim arkadaşlar.
Artık kemerimizi de yaptığımıza göre belimizden gelen ayak çizgimizi ekleyebiliriz. Bakın şöyle biraz dolandırıp arka tarafına birleştirelim. Burada bakın şöyle hemen topuk çizgisini yapıp topuk çizgisini de buradan gelen ayak çizgisiyle birleştirelim. Sonrasında bu uç kısmını da bakın şöyle bir eğriyle birleştirelim. Diğer ayağa geçelim. Tam buradan gelen ayağımızı bakın şöyle uzunca diğer ayağımıza birleştirip hemen bunu sol tarafından ayak ucu noktasıyla beraber ayağımızı yapalım. Yine buradan da uç noktasını şöyle bir eğriyle ayıralım arkadaşlar. Son olarak şurada sırt çantasının uzantısı bulunuyor. Şöyle bir eğri yapalım. Bu eğriyi yine başka bir eğriyle aşağı uzatıp şu kısma da kıyafetinde bulunan o kuyruk kısmını yapmış olalım. Bunun da üstünde şöyle 3-4 tane eğik çizgi var. Onları da ekleyip resmimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki resimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.